Selamlar, nasılsınız? Evet, birazdan misafirlerim gelecek. Ben bin beş yüz devir motorumu taktım ve bir buçuk saat içinde ikramlarımı hazırladım. Yaparken çekmek isterdim ama o kadar hızlı çalıştım ki, e, o yüzden çekim yapamadım. Ben de size son sunum halini göstereceğim inşallah. Evet, aslında amacım şu aldığım dönen tahtayı göstermek. Yaş pasta yapmak için çok hoşuma gitti. Evet, keşke daha önce alsaydım. Birinci sırada ıslak kekimiz. Evet, harika oldu. İkinci sırada yoğurtlu makarnamız. Evet, aparatla kalplerle süsledim. İkinci ürünümüz. Evet, patates salatamız. Biraz daha yağ dökelim ki parlak görünsün. İçine ekledik ama hemen çevirelim onu da. Evet, bunun başı kel mi? Bu da dönsün. Evet, üzümlü ve haşhaşlı kurabişlerimiz. Ama bunları ben yapmadım. Bunları bana, e, Ümre dönüşü arkadaşım sabaha kadar hazırlanmış ve börekler, başka şeyler. Çok teşekkür ediyorum. E, derin dondurucuya koymuştum. Çok fazla yapmış. Allah razı olsun ondan. Tekrar çok teşekkür ediyorum. Bunlar onun yaptıkları. Evet, bu da benim en sevdiklerimden, kendime ait aslında dereotlu poğaçanın naneli olanı. Tabii az daha misafirlerim bir kazaya kurban gidecekti. Ben, e, derin dondurucuya karaciğer için deve dikeni, e, taze toplamıştım baharda. Onu yıkayıp doğrayıp derin dondurucuya atmıştım. Ben onu ıspanak sandım. Ispanaklı poğaça yapmak istedim ki son anda fark ettim. <laughs> Az daha millete deve dikeni yedirecektim. Bu da naneli, peynirli, pul biberli poğaçam. Evet, gelelim bu pasta aparatına. <laughs> Çok sevdim. Üçlü marketlerin birinden iki yüz elli T L'ye aldım. Zaten benim öyle bir şeye ihtiyacım vardı. Karşılaşınca acayip sevindim ve çok eğlenceli. Evet, dönüyor. Bundan sonra pastalarımı daha rahat yapacağım inşallah.
Evet, bu da Hindistan cevizim. Aldım. Uygun bir zamanda inşallah yağını çıkartacağım, sütünü çıkartacağım. Bunu da bir döndüreyim dedim. Evet arkadaşlar, e, yaptığım şeyleri gösterdim. Herkesin bildiği, çok kolay yapabildiği, malzemesi çok kolay. Siz de yaparsınız inşallah. Bir fikir olsun diye attım. Teşekkür ediyorum. İzlerseniz eğer, izlemezseniz canınız sağ olsun. Hoşça kalın.